Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın üçüncü ünitesi olan basıncı işleyeceğiz. Ee, konu anlatımını yapacağım. Ardından da e, örnek sorularla konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Evet, dersimize başlayalım. Evet, basıncın arkadaşlar tanımıyla başlayacak olursak, basınç dediğimiz ifade birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Bakın, birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç demiş oluyoruz. Şimdi basıncı üç farklı başlık altında inceleyeceğiz. Katı, sıvı ve gaz basıncı olmak üzere. Bunların detaylarıyla birlikte konuşacağız. Katı basıncıyla başlayalım. Şimdi katılar arkadaşlar ağırlıkları nedeniyle temas ettikleri yüzeylere bir basınç uygulayacaklardır. Şimdi dolayısıyla bu ifadeden de aslında formülümüz kendiliğinden de çıkıyor. Şimdi yüzey alanı ve kuvvet, bunlar arkadaşlar katı basıncında dikkat etmemiz gereken kısımlar. E, kuvveti zaten klasik arkadaşlar F ile gösteriyoruz. Yüzey alanını A harfi ya da işte S harfini de kullanarak yine ifade edebiliriz. E, basıncın ifadesi de zaten arkadaşlar P harfidir. Birimleriyle de konuşacak olursak basıncı arkadaşlar Pascal ifadesiyle birimiyle göstereceğiz. E, kuvvetimizin zaten yine klasik birimi Newton. E, yüzey alanını al- alırken de arkadaşlar metre kare. Alan hesabı yapacağımız için tabii ki orada kare ifadesi olacaktır. Ee, şimdi formülün orijinali arkadaşlar bu şekilde, yani P eşittir F bölü S. Ancak biz katı basıncında hani şu ifadeyi söylediğimiz için bakın katılar ağırlıkları sebebiyle temas ettikleri yüzeylere bir basınç uygular. Dolayısıyla biz burada kuvvet ifadesi yerine katı kısmında olduğumuz için e, ağırlık kısmını yazabiliriz. Yani F yerine bizim burada G yazmamızın hiçbir sakıncası yok. Dolayısıyla formülü şöyle düzenleyecek olursak katı basıncında basınç eşittir cismin ağırlığı bölü yüzey alanı şeklinde de formülü düzenlemiş olacağız. Yani katı basıncında cismin ağırlığı birim yüzeye dik olarak kuvvet etki edeceği için orada kuvvet yerine ağırlık ifadesini kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi bununla alakalı iki tane e, deney düzeneği gösterelim. E, kuvvet ve yüzey alanı ile ilgili nasıl değiştiğini ifade etmek için. Şimdi birincisinde şöyle yapmış. Bir cismi arkadaşlar bakın öncelikle dik bir şekilde koymuş buradaki yüzeye. Diğerinde de aynı cismi yan bir şekilde koymuş. Şimdi bu ikisini inceleyecek olursak biz buradan şöyle bir yorum çıkartabiliriz. Bir cismin ağırlığı değişmeden, bakın aynı cisim olduğunu söyledim zaten. Aynı cismi bir dik koymuşum, bir de yan koymuşum. Şimdi ağırlığı değişmeden temas ettiği yüzey alanı artarsa basınç azalır. Yani o zaman burada arkadaşlar şöyle bir yorum çıkartabiliriz ki formülden de aslında görülüyor. Şunlar çaprazda kalıyor birbirine. Yüzey alanımız artarsa, buraya hatta şöyle tekrardan yazayım. Formülümüz bakın P eşittir G bölü S dedik. Burada ağırlığı değiştirmediğim için G ile ilgili herhangi bir ifade söylememize gerek yok.
Ama ne yaptık arkadaşlar? Yüzey alanını arttırdık. Yüzey alanımız artarsa basıncımız arkadaşlar azalacaktır. Bunların ikisinin arasında yani ters bir orantı var. İkincisinde ise e, incelediğiniz zaman arkadaşlar düzenekleri, yine şuraya formül kısmında yazayım. P eşittir G bölü S. Birinci düzenekte tek bir cismim var. İkinci düzenekte üzerine özdeş aynı cisimden bir tane daha koymuşum. Dikkat edin, yüzey alanlarım bu sefer aynı. Zaten altta demiş bir cismin yüzey alanı sabit kalmak şartıyla. Bu sefer S ile ilgili arkadaşlar herhangi bir şey yapmayacağım. Ee, burada ağırlık ve yüzey alanı kıyaslamasına bakmamız lazım. Ee, ağırlığı artarsa basınç artar demiş. Yani ağırlık ve basınç arasında da arkadaşlar burada doğru bir orantı var. İkinci düzeneye geçtiğim zaman ağırlığı arttırmış oldum. Buna karşılık arkadaşlar basıncımız da arttı. O zaman şöyle toparlayacak olursak katı basıncında katı basıncı yüzey alanıyla ters orantılıdır. Katı basıncı cismin ağırlığıyla doğru orantılı bir şekilde değişecektir. Zaten katı basıncı çok zorlandığınız bir kısım değil arkadaşlar. Formülü de yine aklımızda tutalım. E, yorum kısımlarında takıldığınız zaman onları kullanabilirsiniz. Hani çok sayısal sorular çıkmıyor zaten biliyorsunuz ki. Ancak e, yorumlama kolaylığı olsun diye formülü de aklınızdan çıkmasın. E, şimdi bu kısım arkadaşlar önemli. Burada şöyle yapayım. Yine katı basıncında çok sıkça e, soruların içerisinde ifadesi verilen cümlelerden bir tanesi oluyor. E, katıların arkadaşlar şöyle bir özelliği vardı. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynen iletir diyoruz. E, çünkü burada sıvı basıncında biliyorsunuz Pascal prensibinde de buna, buna benzer kurduğumuz bir cümle vardı. İkisini karıştırmayalım diyorduk. Katılar üzerlerine uygulanan arkadaşlar kuvveti aynen iletir. Basıncı aynen iletmeyecektir. Çünkü bunu çivi örneğinden zaten e, konuşmuştuk hatırlarsanız yine sınıfta da. E, burada da göstermiş bakın, çiviye bu tarafından F kuvvetiyle vurduğumuz zaman o uyguladığımız F kuvveti aynen gelip çivinin şu uç kısmında da arkadaşlar hissedilmiş oluyor. Yani kuvvetimde herhangi bir değişiklik yok. İşte atıyorum burada on Newton'luk bir kuvvetle vurduysam eğer çivinin burada uç kısmına doğru aynen bu on Newton'luk kuvvet iletilmiş oluyor. Ama basıncın arkadaşlar aynen e, iletildiğini söyleyemem. Çünkü basınç ifadesinde az önce konuştuk, yüzey alanına da bağlı. Yani kuvvet evet etkilidir ama yüzey alanı da burada işin içinde olduğu için. Buraya baktığımız zaman bakın buranın e, çivinin baş kısmının yüzey alanı bu şekilde. Uç kısmının yüzey alanı ise bu şekilde. Yani yüzey alanları bunların farklı olduğu için birbirinden o zaman uygulanan basınçların da birbirinden farklı olması lazım. Hatta şöyle bir kıyas yapacak olursak çivinin işte baş kısmı ve uç kısmını kıyaslayacak olursak çivinin uç kısmında yüzey alanı küçüldüğü için uygulanan basınç daha fazladır. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, kuvvetler aynen iletileceği için kuvvet kısmında bir değişiklik yok. Bu özellik önemlidir. Ee, sıkça da zaten sorulan kısımlardan biri biliyorsunuz ki. Şimdi buraya birkaç tane de e, örnek koydum. Basıncı arttırmaya yönelik örnekler. Hani bu şekilde e, örnek soruları da karşımıza çıkıyor.
Günlük hayatta kullandığımız, yani çünkü e, günlük hayattaki kullandığımız e, işte aletlerde, cisimlerde, e, materyallerde işte işimize yarayan kısmı konuşmuş oluruz sonuçta. Yani basıncı artırmaya yönelik olanlar belki işime yarayabilir. Basıncı azaltmaya yönelik örnekler işimize yarayabilir. Mesela işte bıçağın ucunun sivri olması. Şimdi basıncı arttırmaya mı azaltmaya mı yönelik olduğu kısmında arkadaşlar daha çok yüzey alanı kısmını düşünecek olursanız, yani ne kadar sivri uç, ne kadar ucunu sivriltirsem o kadar basıncı arttırmış olacağım. Yani bıçağın ucunun sivri olması arkadaşlar basıncı arttırmaya yönelik bir örnektir. İşte daha iyi kesebilmek için zaten yaptığımız bir uygulama. İşte sivri topuklu ayakkabının kuma gömülmesi. Yani burada sivri topuklu veya işte düz tabanlı bir ayakkabıyı kıyasladığımız zaman arkadaşlar e, topuk kısmı sivri olacağı için e, yüzey alanı küçüldü, uygulanan basınç artmış olacaktır. Dolayısıyla e, daha fazla kuma gömülme sağlayabilir. E, kramponların arkadaşlar tabanında e, işte sivri çiviler olması, yine işte düz bir şekilde e, bir işte halı saha ayakkabısını düşünecek olursanız ya da işte krampon şeklinde yani çivili e, kısmı kıyaslayacak olursak burada oradaki çivi kısımları ucunu sivriltip basıncın artmasını sağlıyor. İşte kışın tekerleklere zincir takılması arkadaşlar. Yine işte zincir takıldığı zaman zincirin o işte yüzey alanı daha sivri olmuş oluyor ve yere daha sağlam bir şekilde tutunmuş oluyor. Basıncı arttırdığı için bir kısım tabii ki sürtünmeyle de alakalı olabilir ama yine basıncı arttıran durumlardan bir tanesi olarak kullanılır. E, basıncı azaltmaya yönelik örneklerde ise arkadaşlar daha çok işte yüzey alanı genişletme olayına bakmak lazım. İşte kamyonların teker sayısının fazla olması. Yani normalde işte hani e, yük taşıdıkları zaman kamyonlar biliyorsunuz şöyle üst tarafta böyle e, yedek teker şeklinde e, kısımlar da var. Onları konuşmuştuk. İşte üzerine ağırlık konulduğu zaman kamyonun, yani kamyonun taşıdığı ağırlık arttığı zaman oradaki tekerlekler de arkadaşlar yere temas ediyordu hatırlarsanız. E, bu şekilde de yine tekerlek sayısının fazla olması da basıncı azaltmaya yönelik e, örneklen, örneklerdendir. Gerçi az önce verdiğim örnekte ağırlık arttırıp yüzey alanını da arttırdığım için orada basınç anlamında bir değişiklik olmuyor. Ama burada kamyonları normal e, arabalarla kıyaslayacak olursak teker sayısının fazla olması basıncı azaltmaya yönelik. Kepçe ve tanklarda palet kullanılması arkadaşlar. Palet dediğimiz sistemde bu işte tankların o tekerlek kısmından bahsediyoruz. Şu şekilde işte hani dönebilen bir sistem. Çok geniş bir yüzey alanı var zaten biliyorsunuz. E bunlar da tanklar falan sonuçta normalde tonlarca ağırlığa sahip olan e, araçlardır. Dolayısıyla yüzey alanını arttırarak basıncı azaltmaya yönelik bir uygulama. E, trenlerin teker sayısının fazla olması yine karşımıza örneklerde sıkça çıkan e, cümlelerden bir tanesi. Burada tren sayı, trenler de yine çok ağır arkadaşlar biliyorsunuz araçlar. Dolayısıyla teker sayısını orada fazla yaparak e, orada vagonların ağırlığını her bir tekere dağıtmış oluyor. Yani şöyle düşünecek olursak trenin vagonu. Burada işte iki tekerlekli durumuna Bir bakın. Burada mesela işte birden fazla teker olduğu zaman buradaki ağırlığı arkadaşlar tekerler üzerine paylaştırdığımız zaman bu kısımda tabii ki tekerlek sayısı daha fazla olduğunda daha az ağırlık taşıyor anlamına gelir. Bu da yine basıncın azalmasına sebep olur. İşte kar ayakkabıları örneğimiz var. Biliyorsunuz tabanları daha geniş normal ayakkabılara göre. Ya da e, adaptasyon kısmından arkadaşlar bahsetmiştik. Bakın bazı e, canlıların, bazı hayvanların bulundukları ortama göre adaptasyonlarının olduğunu söylemiştik. Bu basınç azaltma e, olayı da yine bir nevi adaptasyon. İşte fil, deve, ayı gibi hayvanların ayaklarının geniş olması, yani ayak tabanlarının geniş olmasından bahsediyor. İşte burada özellikle işte kutup ayılarını düşünebiliriz, kara batmamak için ya da işte develer çölde yaşadığı için yine işte çöle batmamak için ayak tabanları arkadaşlar yine bacak boylarına göre biraz daha geniştir. E, kaz ve ördeklerin ayaklarının perdeli olması. Bunlar tabii ki hani yüzmeyi kolaylaştıran adaptasyonlar ama aynı şekilde yine basıncın azalmasını sağlıyor. E, raptiyeyi bastırdığımızda işte ucunun geniş olması arkadaşlar. Raptiyenin bastırdığımız ucunun. Aynen şu arka tarafından bastırdığımız zaman işte şu çivi mantığı gibi zaten biz şu taraftan bastırıyoruz raptiyeyi. E sonuçta elimize basmaması gerekiyor. O yüzden o kısmının yüzey alanının geniş olması basıncı azaltır. E, traktörün arka, arka tekerleklerinin geniş olması yine aynı mantıkta arkadaşlar. E, ağır olan, e, tonlarca ağırlığa sahip olan araçlar dolayısıyla yüzey alanını geniş yapıp amaç basıncı azaltmaktır. Evet, e, bu örnekte arkadaşlar yine karşımıza sıkça çıkan e, ve bazen karıştırabileceğiniz bir örnek. Şimdi bundan da bahsedelim. E, bunu hatırlarsanız şöyle genellemiştim ben. E, dikey kesme. Şimdi e, bir cisim var başlangıçta elimde. Yani şunun bu bütün halini düşünecek olursak bu diyor ki cismi üç eşit parçaya ayırıyorum. Şimdi dikey bir kısımda dikey şekilde kestiğim için arkadaşlar bakın sonda oluşturduğum parçalar da bunlar. E, buradaki sonradan oluşturduğum basınçları ilk durumda kıyaslayacak olursam burada basınçların arkadaşlar değişmediğini, yani eşit olduğunu söylüyoruz. E, neden? Hani bunun da nasıl açıklamıştık? Şimdi dik bir şekilde kestiğim için bakın formülü tekrardan yazayım. Basıncı kıyaslarken ağırlık ve yüzey alanını kıyaslıyorum. E şimdi kesme işlemi yaptığım için arkadaşlar parça çıkartıyorum sonuçta ben bu sistemden. Dolayısıyla ağırlığını azaltmış oluyoruz. E aynı şekilde ben dik bir şekilde kestiğimde yüzey alanını da arkadaşlar ne yapıyorum? Yüzey alanını da azaltıyorum. E hem yüzey alanı hem de ağırlığı aynı oranda azalacağı için burada basınçta herhangi bir değişiklik olmuyor. Yani basitçe şöyle aslında sayıyla da yine gösterecek olursak şu ilk durumu olsun. Yani başlangıçta benim cismim üç G ağırlığında, yüzey alanım da arkadaşlar üç S. Bakın burada işlem yaptığımız zaman basıncın üçler zaten birbirine götürdüğü zaman bir geleceğini görürsünüz. E şimdi ben burada her bir parçanın ağırlığına G dedim. Yüzey alanlarına da S demiştim. E bunların da yine ayrı ayrı basınç kıyaslamalarına bakacak olursanız bakın G bölü S, G bölü S, G bölü S. Yani buradaki ifade gibi G bölü S ifadesine bir demiştik. Dolayısıyla başlangıçtaki basıncım neyse e, dikey bir şekilde kestiğimde son durumda da basınçlar arkadaşlar değişmiyor. Bu örneği de unutmayalım.
Evet, bir de yine bazen zorlanabildiğiniz örnek arkadaşlar. Bu kısımda da birazcık dikkatli olalım. Özellikle şu bir ve ikinci durumda çok sıkıntı yaşamıyorsunuz ama üçüncü durumu yorumlarken yine birazcık daha dikkatli dinleyelim. Hatırlatma yapmış olacağım. Şimdi yukarıdaki özdeş cisimler üzerine özdeş kuvvetler etki etmektedir. Yeşil cisimler özdeş, etki eden kuvvetler de arkadaşlar yine özdeş olduğunu söylemiş. Şimdi birinci durumda yüzeye etki eden kuvveti bulurken arkadaşlar bakın şimdi katı basıncında hani basıncın tanımında ne dedik? Birim yüzeye etki eden dik kuvvetler. Bakın şimdi yüzeyin burası. Şimdi yüzeye etki eden dik kuvvetleri alacak olursak, şimdi cismin ağırlığı var zaten ve ağırlık yer çekiminden dolayı biliyorsunuz aşağıya doğru gösterdiğimiz bir ifade ve ağırlık ifadesi yüzeye dik. Şimdi burada bir de ekstradan bakın yukarıdan bir kuvvet uygulamış. Bu uyguladığım kuvvet de arkadaşlar yine şöyle bakın uzatacak olursam yine yüzeye dik gelmiş oluyor. Dolayısıyla hani burada sadece cismin ağırlığı değil, uyguladığım kuvvet de yüzeye dik bir şekilde etki ettiği için kuvveti de almam gerekiyor. Yani o zaman ben burada birinci durumun basıncını hesaplayacak olursam şuradan bakın şu kısımdan gösterebilirim. Birinci durumun basıncı cismin ağırlığı artı kuvvete de F diyecek olursak burada cismin ağırlığı artı kuvvet bölü yüzey alanı şeklinde hesaplamamız lazım. Yani kuvvetleri de yine devreye katmayı unutmayın. Şimdi ikinci durumda ise yine e, dik kısımlara bakacağım. Evet, yine cismin ağırlığı var G. Yüzeye dik zaten, bunu alıyorum. Şimdi kuvvete dikkat edin. Şimdi kuvvetin şöyle uzantısını aldığım zaman yine dik. Yüzeye yine dik bir şekilde uygulanmış. Yani yine kuvveti de burada hesaba katacağım. Ama dikkat edin burada yön arkadaşlar tabii ki önemli. Yani bu ikisinin bileşkesini aldığım zaman yani e, burada cismin ağırlığı şuraya da göstereyim. Cismin ağırlığı aşağıya doğru, uygulanan kuvvet yukarıya doğru. Dolayısıyla burada hani cismin daha ağır olduğunu tabii ki söyleyecek olursak, kuvvetin biraz daha küçük olduğunu söyleyecek olursak, bakın burada P ikiyi bulurken yani ikinci durumdaki basıncı bulurken cismin ağırlığı eksi ona uygulanan kuvvet bölü yüzey alanı şeklinde bakmam lazım. Yani buradaki kuvvet şöyle yukarıya doğru taşıdığı için zaten bu cismi hafifleten bir kuvvettir arkadaşlar. Dolayısıyla ikisinin arasındaki farkı alıp e, tekrardan yüzey alanına oranlamam gerekecek. Yani bu kısımda yön önemli. Şimdi üçüncü durum ise arkadaşlar biraz daha farklı. Şimdi üçüncü durumda bakın yüzeyim bu tarafta. Yani yüzeyim dik. Şöyle göstereyim tekrardan. Ve ben işte bu cismi düşmesin diye şuradan şöyle bir e, F kuvveti uygulayarak yüzeye doğru arkadaşlar bir baskı oluşturuyorum. Şimdi buradaki cismin basıncını bulurken şöyle değerlendireceğiz. Bir defa kuvvete bir bakalım. Şöyle uzantısını aldığım zaman yüzeye dik mi? Evet, yüzeye dik. Bakın F kuvveti tam dik bir şekilde gelmiş. F'i alacağım. Şimdi ağırlığa dikkat edin. Bunu farklı bir renkte göstereyim. Ağırlığa dikkat edecek olursanız bakın ne dedik şurada yaparken? Ağırlık yer çekiminden dolayı her zaman aşağıya doğru çizdiğimiz, aşağıya doğru gösterdiğimiz bir kuvvettir. Şöyle uzatayım.
Bakın G'yi bu şekilde gösteriyorum. Şimdi G dediğim ağırlık buradaki bizim yüzeyimize dik mi geliyor arkadaşlar? Hayır. Hatta direkt paralel olduğunu söyleyebilirim. Ama biz e, basıncın tanımında yüzeye etki eden dik kuvvetleri alıyoruz demiştik. Dolayısıyla benim burada cismin ağırlığını alma şansım arkadaşlar yok. Yani bu yüzeye bir basınç uygulanırken, yani basınç etki ederken bu etkide ağırlık e, söz sahibi olmuyor. Sadece kimi almamız gerekiyor arkadaşlar? F kuvvetini. Çünkü baktığımız zaman sadece o yüzeye dik gelen kuvvet F kuvvetidir. Dolayısıyla üçüncü kısmın, üçüncü görselin e, basıncını hesaplarken sadece uyguladığımız kuvvet bölü cismin yüzey alanını almamız gerekiyor. Yani burada ağırlığı katmıyoruz. Tekrar söylüyorum. Sebebi de e, cismin ağırlığı yüzeye dik bir şekilde gelmiyor. Bunu da unutmayalım. Evet, katı basıncı arkadaşlar bu şekilde. Sıvı basıncından devam edelim. Şimdi sıvılar da yine katılar gibi arkadaşlar ağırlıklarından dolayı e, bulundukları yüzeye bir basınç uygularlar. Hatta burada şöyle bir şey var ama kabın temas ettiği tüm yüzeylerine ya da işte içerisinde bir cisim olursa işte içinde, içindeki cisimlere bir kuvvet uyguluyorlar ve bu kuvvet de arkadaşlar bu kuvvetin etkisine de biz basınç demiş oluyoruz zaten. Ağırlıkları sebebiyle sıvılar e, bulundukları kabın temas ettikleri her yüzeyine kesinlikle bir basınç uygularlar. Şimdi formül olarak da söyleyecek olursak çok hesaplama sorular gelmiyor zaten biliyorsunuz ama tekrar yorum için hani gerekli olabileceğini söylüyorum. P eşittir H çarpı D çarpı G şeklinde. P dediğimiz şey zaten sıvı basıncı, Pascal olarak yine değerlendiriyoruz. H dediğimiz şey yükseklik, yani işte bu seneye kadar mesela geçen sene de bunu çok kullanmıştınız. Yükseklik olarak alıyoruz H'ı ama hani burada karıştırmamanız için sıvı basıncında buradaki H'ımız arkadaşlar derinlik anlamına geliyor. Yani noktaları aldığımız zaman daha e, yüksekte olan değil de daha derinde olan bizim için daha fazla basınca sahip olacaktır. O yüzden H'ı daha çok derinlik gibi düşünüyorduk. D dediğimiz şey sıvının yoğunluğu. İşte D sıvı olarak da şöyle gösteriyoruz. G dediğimiz şey de zaten arkadaşlar yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesini sayısal sorularda çok fazla katmıyoruz biliyorsunuz. Yani tüm yapılan işte deneyler, sorulan sorular dünya ortamında yapıldığı için hani G'nin sayısal anlamda bir katkısı olmayacaktır işlemlerimizde ama sonuçta yorum sorusu geldiği zaman yani işte sıvı basıncı aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Yüksekliğine yani cismin derinliğine, işte sıvının yoğunluğuna ve yer çekimi ivmesine de arkadaşlar yorum kısımlarında bağlı olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü onun da hani ağırlığın değişmesi anlamında bir katkısı var. Kesinlikle G'ye de bağlıdır. Evet, burada da şimdi formülde olan şeyleri bir kez de e, deney anlamında inceleyelim. Şimdi sıvının derinliğine bağlıdır diyor. E, burada iki tane bakın düzenek vermiş. İkisinde de su var. X ve Y kapları, iki tane kap vermiş.
Ee, şimdi bir X noktası bir de Y noktasını göstermiş. İşte derinlik dediğimiz şey şuydu, yani yükseklik olarak almayalım demiştim. Derinlik arkadaşlar sıvının üstünden ölçülür. Yani şöyle baktığımız zaman X'in ne kadar derinde olduğunu şurada görüyoruz. Aynı şekilde ikinci kapta da Y'nin şöyle ne kadar derinde olduğunu görüyoruz. Derinlikle arkadaşlar sıvı basıncı doğru orantılıdır. Yani bizim noktamız ya da işte bizim cismimiz ne kadar derindeyse sıvı basıncı da o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla bu iki noktanın sıvı basınçlarını kıyaslayacak olursak yoğunluklarını zaten değiştirmemişim. Dikkat edin. İkisinde de su kullanmışım. O yüzden D ile ilgili herhangi bir şey düşünmemize gerek yok. Ama burada H kısımlarını düşündüğümüz zaman Y daha derinde olduğu için dolayısıyla Y'nin basıncı X'e göre daha fazladır diyoruz. Yani doğru orantılı bir değişim var. Aynı şekilde arkadaşlar bu deneyin aşağıda bir de U borusuyla yapılmış halinde göstermek istiyorum. Bununla ilgili de çünkü sorular karşımıza geliyor. Ee, aynı işte özdeş bir şekilde kurulmuş olan e, U, düze, şey, U borusu düzeneklerinden bakın şurada işte bir e, huni'nin işte içeri üzerine bir işte lastik balon falan geçiriyorlardı. Bunu sorularda anlatıyor zaten. Bu kısımlarını şu huni'yi arkadaşlar burada bakın yirmi santim derinlikte e, şu aşağıda daha doğrusu yirmi santim olacak şekilde koymuşuz sıvının içerisine. E, gerçi ikisinin de hatta su olduğunu söyleyebilirim. Buradaki huni'yi ise arkadaşlar şu kısmın pardon şu kısmın e, on santimetre olduğunu söylemiş. Yani ben burada ikinci düzenekte arkadaşlar buradaki e, huniyi daha derine koymuşum. Şimdi az önce de söyledik zaten derinlikle basınç arkadaşlar doğru orantılı. Yani ne kadar derine yerleştirirsem cismi o kadar daha fazla basınç uygulanacaktır. Hani bu U borularında nasıl yorum yapıyoruz? Daha derinde olduğu için daha fazla basınca sahip olacağı için bu kısımda daha fazla ittiriyor. Dolayısıyla U borusunun arkadaşlar şu kısmında daha fazla bir yükselme meydana geliyor. Şu taraftaki kolundan bahsediyorum. Bakın şurada iki kol arasındaki farkı zaten gösteriyor. Burada şöyle yazabiliriz. H iki H birden daha büyük olacaktır. Yani şu arası, şu ikisi arasında daha fazla fark olmalı. Çünkü bu tarafta oluşturduğum arkadaşlar basınç daha büyük. İkinci olarak sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Şimdi sıvının yoğunluğuyla nasıl değiştiğine bakacak olursak bu sefer de bakın yükseklikleri aynı tutmuşum. Hani biliyorsunuz bu tür yorumları yaparken sadece tek bir şey değiştirmemiz gerekiyor. Yani aynı anda birden fazla şey değiştirirsek bu sefer işlem yapmamız lazım. Yani hesap yapmamız gerekir. Ama yorum yapabilmek için tek bir değişkeni kullanacağım. Burada da ikisinin arkadaşlar yükseklikleri aynı. Bunu şöyle belirteyim. İkisi de işte H yüksekliğine kadar belirtilen sıvılarla doldurulmuş. Birinde alkol, birinde de su var. İkisinin de tabanlarına işte X ve Y noktası olarak vermiş. Burada şunun da bilgisini vereyim zaten. Suyun yoğunluğu D su büyüktür D alkol. Suyun yoğunluğu alkolden daha fazla olduğu bilindiğine göre, bunu zaten sorularda verecek arkadaşlar, ezberlemenize gerek yok. Suyun yoğunluğu alkolden daha fazla olduğuna göre arkadaşlar o zaman suyun içerisindeki şu Y noktasının alkolün içerisindeki X noktasına göre basıncının da daha fazla olduğunu söyleriz. Yani o zaman burada yine yoğunluk arttıkça sıvı basıncının da arttığını söyleyebiliriz. Yani bu da yine aynı şekilde derinlik gibi doğru orantılı olarak değişiyor. Bunu da yine U borusu sisteminde bakacak olursak E, bakın hunileri bu sefer ikisinde de aynı hizaya kadar batırmışım. Yani ikisinde de altta on santim kalacak şekilde. Şöyle aynı hizaya batırmışız. Ama birisinin içerisinde arkadaşlar su, birisinin içerisinde işte yağ var olarak değerlendirebiliriz. Burada hangi sıvılar olduğunu yazmadım ama birinde su, birinde yağ olarak değerlendirdiğimiz zaman bakın şu aradaki mesafe, bakın H bir, H ikiden daha fazla. Hatta burada sıvıların yoğunluklarını vermemiş. Hani soruda size sorabilir. Yani böyle bir düzenek verip hangi sıvının daha yoğun olduğunu size sorabilir. Burada bakacağımız şey ne olacaktır? Şuradaki H miktarları. Yani H bir, H iki kısmından daha büyük olduğu için o zaman diyeceğiz ki birinci düzenekte daha fazla bir basınç uygulanmış. E bu basınç neden kaynaklı diye baktığım zaman derinlikle alakalı olamaz diyorum. Çünkü aynı derinliğe kadar indirmişim ben hunileri. O zaman bu e, basınç farkı arkadaşlar yoğunluktan e, kaynaklı olması lazım. O zaman birinci kabın yoğunluğunun ikinci kabın yoğunluğundan daha fazla olduğunun yorumunu da yapabilirsiniz. Evet. Devam edelim şu tarafı işte. Evet. Şimdi sıvı basıncının nelere bağlı olduğunu konuştuk. Bir de nelere bağlı olmadığıyla da alakalı sorular gelebiliyor arkadaşlar karşımıza. Sıvı basıncı kabın şekline ve sıvının miktarına bağlı değildir. Bununla alakalı şöyle bir düzenek gösterebiliriz. Hatta şurada noktalara bir isim verecek olursak işte X, Y, Z noktaları olsun mesela. Bakın farklı kaplar var. İşte içerisinde dikkat ederseniz hani kapların genişlikleri falan da farklı olduğu için farklı miktarlarda zeytinyağı olduğunu da anlayabilirsiniz. Ama burada bize tabii ki şöyle tüm hepsini de göstermiş olsun. İşte şurası da H, şurası da H. Belirtilen kaplarda H yüksekliğine kadar zeytinyağı ile doldurulmuştur. İşte kapların tabanlarındaki X, Y, Z sıvı basınçları arasındaki ilişki nedir dediği zaman arkadaşlar bakın bir sıvı basıncında bir sıvının derinliğine, kabın derinliğine bakacağım ve bir de sıvının yoğunluğuna bakacağım demiştim. Yerçekimi ivmesi zaten ortak, dediğim gibi aynı yerde yapılıyor zaten bunlar. E, dolayısıyla baktığım zaman hepsi H yüksekliğine kadar doldurulmuş. Yani e, şey noktaların derinlikleri birbirine eşit. E, hepsinde zeytinyağı var. E, o zaman e, sıvıların yoğunlukları da birbirine eşit olduğuna göre o zaman bu X, Y, Z noktalarının basınçlarının arkadaşlar birbirine eşit olduğunu söyleriz. Yani dolayısıyla bu düzeneklerde bize sıvı basıncının kabın şekline ve de veya işte sıvının miktarına bağlı olmadığını gösteren bir durumdur. Şimdi bir de arkadaşlar bu e, grafik soruları karşımıza gelebiliyor. İşte bize boş bir kap verip e, bu kabın işte sabit debili bir muslukla doldurulduğunda işte oluşan e, basınç zaman grafiğini istediğinde bunları da bir inceleyecek olursak. Şimdi burada e, birinci kaba baktığım zaman arkadaşlar simetrik bir kap. Yani ne demek? İşte düzgün bir şekilde e, artışı var. Dolayısıyla şimdi ben bu musluğu açtığım zaman bu şekilde doldurmaya başladığımda ve sabit debili yani işte eşit miktarda sıvı akıtıyor her saniye. Bunu düşünebilirsiniz. Dolayısıyla düzgün doğrusal bir grafik gözlemlemem lazım. Her bir zamanda zamana karşılık düzgün bir şekilde bir basınç artışı olması lazım. Simetrik kaplardaki çizimimiz arkadaşlar bu şekilde.
Şimdi ikinci kap ise arkadaşlar simetrik değil. Dikkat ederseniz bakın kap gittikçe genişleyen bir kap. Kabın alt kısmı daha dar. Gittikçe yukarıya doğru gittikçe kap genişliyor. E şimdi musluktan eşit miktarda su akıyor dediğime göre, sıvı akıyor dediğime göre şimdi bunu çizerken şöyle düşüneceğim. Kabın dar olan kısmı, yani alt olan kısmı arkadaşlar daha hızlı bir şekilde dolacaktır. Dolayısıyla bunu çizerken burada bakın öncelikle birazcık hızlı bir artış, yani daha kısa zamanda şöyle daha hızlı bir artış gösteriyorum. Ama kap gittikçe arkadaşlar genişlediği için gittikçe buradaki kabın kapta yükseltme, yükselme yaratmam daha zor olacaktır. O yüzden birazcık daha şöyle zamana yayarak gösteriyorum. Önce hızlı bir artış, sonra yavaş bir artış şeklinde gösteriyorum. Şimdi diğer üçüncü kap ise bunun tam tersi. E, bu da yine simetrik bir kap değil. Dikkat edin, kabın geniş kısmı aşağıda, kap da gittikçe daralan bir kap. Şimdi o zaman başlangıçta tabii ki aşağıdan yukarıya doğru dolmaya başlayacağı için kabın başlangıçta geniş kısmı dolacaktır. E, geniş kısım işte dolması arkadaşlar daha uzun zaman alacaktır. Yani o zaman bunun da grafiğini çizerken öncelikle, hatta bunu birazcık daha şöyle genişleterek çizebiliriz. Öncelikle daha şöyle uzun zaman, sonra bakın kap daraldığı için şu kısımlar daha hızlı hızlı dolacağı için buradan sonra şöyle birden daha e, hızlı bir şekilde yükseldiğini söyleyebiliriz. Grafikleri de arkadaşlar yaparken, çizerken tabii ki yani sizden çizmenizi istemeyecek ama seçeneklerden elerken en azından bu bilgilere dikkat edebilirsiniz. Evet, sıvıların basıncı iletmesi kısmı arkadaşlar. Yani Pascal prensibinden de bahsetmiş olalım. Ee, şimdi Pascal'ın arkadaşlar e, verdiği ifade şöyleydi. E, kapalı kapta, yani e, sıvılar üzerine, e, kapalı kaplardaki sıvılar üzerine etki eden basınç kabın temas ettiği her noktaya aynen iletilir. Bakın ifade buydu. Yani açık bir kapta değil de üzerine herhangi bir şekilde kapattığım zaman arkadaşlar ve bir kuvvet uygulayı, uyguladığım zaman oluşturduğum basınç e, kabın her yerine ve aynen iletiliyordu. Bunu unutmuyoruz. İşte burada hani katı basıncında bahsettiğimiz o kısım, e, karışan kısım buydu. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynen iletir. Sıvılar ise arkadaşlar üzerlerine uygulanan basıncı her noktaya aynen iletir. Yine ikisi arasında öyle fark da var. Yani katılar e, aynen, yani aynı doğrultuda aynen iletiyor demiştik. Ama sıvılar her noktaya arkadaşlar basıncı aynen iletir diyoruz. Bu ifade Pascal prensibi olarak geçiyor. Şimdi Pascal prensibinin günlük hayatta özellikle kullandığımız, işimize yarayan birçok araç gereç yapılmış arkadaşlar bu prensip üzerine. Bunlardan bahsedecek olursak ki sorularda hani bu örnekler daha çok karşımıza çıkıyor. Mesela işte arabalardaki hidrolik fren sistemi. Hani nasıl çalıştıkları o kadar detayını bilmenize gerek yok ki eğer bilmenizi istiyorsa zaten soruda arkadaşlar bunları size anlatacak zaten.
Siz en azından Pascal prensibi mi değil mi diye şeklinde ezberlememiz gerekiyor. Mesela bileşik kaplar. Şu şekilde. Bileşik kaplar aynı zamanda arkadaşlar şunu da tanımlamamızı sağlıyor. Bunun üzerinden göstermiş olayım. Ee, işte sıvı basıncının kabın şekline ya da sıvının miktarına bağlı olup olmadığını e, ispatlamak için yine kullandığımız kaplardan bir tanesidir bileşik kaplar ve Pascal prensibi e, üzerine çalışır. E, araba kaldırma sistemleri arkadaşlar, bakın lift sistemleri, işte kepçe kolları, e, varil pompaları, evlerdeki su sistemleri ki bununla alakalı da arkadaşlar yine burada bir parantez açayım, hatırlatmasını yapayım. Arada bir sorularda e, çıkıyor biliyorsunuz ki karşınıza. E, şimdi evlere su depoları konulacağı zaman, işte kurulacağı zaman işte daha yüksek yerlere kurulacağını söylemiştik. E, bunun da sebebi bunlar da işte bir nevi bileşik kap sistemleri bu arada arkadaşlar bunlar. Bakın burada işte şu kısımlara e, burada yüksek basınç kısmından bura, evlerin bu kısımlarına çok rahat bir şekilde e, zaten kendiliğinden işte vanayı açtığımız zaman kendiliğinden buralara kadar çıkıyor. Yani buradaki su deposunun hizasına kadar e, herhangi bir sisteme gerek kalmaksızın kendiliğinden zaten sıvı geçişi sağlanıyor. Ancak diyorduk ki, hatta şurayı da göstereyim. Ancak diyorduk ki o e, hizanın arkadaşlar üst tarafında kalan kısımlar için kendiliğinden sıvı çıkışı meydana gelmeyecektir. Çünkü şurada dengeli bir şekilde kalıyor. E, şu kısımlara suyun iletilmesi için ek pompa gerekir ifadesini söylüyoruz. O hizanın üzerinde kalan kısımlar için ek pompa gerekir. Ee, devam edelim. İtfaiye merdivenleri arkadaşlar yine Pascal prensibine göre çalışır. Atlı karıncalar demiştik. Artezyen kuyular, bakın şu şekilde yine şuradan işte geldiği zaman işte yeraltı suları oluştuğu zaman şu kısımlardan dışarıya sıvı çıkışı meydana geliyor. Yine Pascal prensibi ve e, damperli kamyonlar arkadaşlar, şu kısımların yükselip alçalması yine Pascal prensibine göre çalışan sistemler diyoruz.